Onu bir de yemek götürüyor. Gidip onunla görüşüyorum.
Nasıl? İyi mi bari?
Sinan'ın söylediği gibi iyi.
Madem gidecek.
Selam kızlar. Çok uzun zaman sonra geri teşhis ettim. Geri geldim. Teşhis ettim mi deniliyor bilmiyorum da unuttum da. Neyse. Geri geldim. Geri dönüyorum. Matcha. Ben bir ara başladım YouTube'e ve sonra bıraktım. Olabilir. Kızmayın. Öf, motivasyonum yoktu. Ne çekeceğimi bilmiyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. O yüzden hiç çekmeyeyim dedim. Daha iyi dedim. Boş yere başlamayayım. O yüzden bugün başlamaya karar verdim. Artık yani ne istediğimi, ne zaman istediğimi çekmeye karar verdim. Tam şu anda belirlemedim ne haftada ne kadar çekeceğim, vlog atacağım falan filan ama vlog çekmeye karar verdim yani o kesin. Bugün şu an saat 4.30, günün sonuna geldik diyebiliriz ama bir şey olmaz. Sabah hiç enerjim yoktu vlog açmaya çünkü kalktım, gittim, markete gittim, bir şeyler aldım. Kahvaltılığım yoktu çünkü. Kahvaltılığım yoktu. O yüzden gittim salatamı aldım. Ya kahvaltılığım var ama eksiklerim vardı. Salatam yoktu. Ve ben şu an diyetisyenle geri başladığım için kilo vereceğiz inşallah. O yüzden bol bol motivasyonlu bir videolarımız olacak inşallah. Biraz daha alıştığımda YouTube'e spor yaptım falan filan gösteririm yani. Benim evde koşu bandı falan almıştım. Onlarla vloguma eklerim isterseniz.
Bugün şu an saat 4.30 olduğu için yine önümde 1,5 saatim var evde vlog çekmek için. Çünkü dışarıya çıktığımda kocamla birkaç işim var. Mağazaya falan uğramam lazım. Belki bazen çekerim ama her şeyi çekmem. O yüzden öyle. Karşı komşular varmış orada. <laughs> Şimdi diyecekler bu kimle konuşuyor bu deli. O yüzden öyle. Şu an biraz mutfağı falan toparlayacağım. Çabuk yani bakacaksınız ama yani çabuk ilerleyen videoyla bakacaksınız. Çünkü yoksa kompleyi normal olarak koyarsam çok uzun sürer. O yüzden hiç istemiyorum sizi darlamayı. Yani öyle. Sonra boş odam var. Boş odamı toparlamak istiyorum. Orası biraz dağınık. Kızlar bu arada ben salonumu değiştirdim. Kilerime yeni bir şey ekledim. Babam yaptı geçen hafta sağ olsun. O yüzden oraları da göstereceğim size. İlk yemek masam böyle. Mermer desenli ama mermer değil. Mermer görünümü sadece. Çünkü mermer çok ağır bir şey olduğu için hiç öyle şeyler tavsiye etmiyorum. Alt ayakları şu şekil. Çok güzel bence. Çok klas duruyor. Sandalyelerim böyle. Durun şuradan göstereyim. Böyle. Şu şekil. Bu da yeni salonum. Koltuğum yani. Salonum nasıl ya? Bu da yeni koltuğum. Böyle Lego bir koltuk olarak geçiyor bunlar. Bunlar bir bir değişilebiliyor. Yani bunu kaldırabilirim istersem. Yani şunu oraya geçirebilirim. Bunu oraya döndürebilirim. Yani efendim kar. Ne oldu aşkım? Ha? Kar geçimi. Neyse. Bu sehpalarımı değiştirdim. Yeni sehpa aldım. Yine yuvarlak tercih ettim. Çünkü benim salona yuvarlağı çok güzel uyduğunu düşünüyorum. Değil mi aşkım? Şuna bakın. Öyle yani. Bu şekil. Kızlar matcha içmeyi çok seviyorum ya. Gerçekten her gün içiyorum. Kahveyi azalttım çünkü genelde normalde bunun yerine 2 tane büyük kahve latte içiyordum. Matcha latte, yani pardon. Kafe latte içiyordum. Ama artık kafe latteyi bıraktım. Matcha'ya geçtim ve bir tane içiyorum günde.
Öyle yani. Ama çok güzel bir şey. Gerçekten kızlar tavsiye ederim. Bazıları sevmiyor. Çünkü acımsı bir tat geliyor diye. Ben seviyorum. Beni rahatsız etmiyor. Öyle yani. Uf, sonra balkonumu göstereyim size. Balkonumu da şey aldım. Oturma seti aldım. Koltuk falan aldım. Masası var. Çok güzel oldu orası da. Çünkü buraya taşındığımdan belli çok güzel bir şeyler yapamadım balkona. İlk önce şey yapacaktım. İlk önce sandalye aldım. İki tane sandalye aldım falan filan ama onlar dayanmadı. Dayanmadığı için de yani dayandılar da yani tam istediğim bir şey değildi yani. Konforlu da değildi yani çok uzun süre oturulmuyordu falan filan. Bir de iki kişilikti. Şimdi en azından dört kişiyi ağırlayabiliyorum orada. Hatta bir tane sehpam var. O satılırsa normalde ki bugün birisi satılacak. Normalde bugün gidecek o masa. Eski salonumdaki mermer sehpam var orada bir tane. Öbürü kırıldı. Bu orada kaldı. Bugün normalde birisi almak istiyordu. Ona bakacağım. 20 euroya koydum. Ya 30'a koydum ama 20'ye bıraktım. Çünkü dedim hiçbir şeye yaramaz yani. Değil mi Kar? Değil mi aşkım? Hatta kızlar siz bilmiyorsunuz. Beni sadece YouTube'dan ya da çok fark etmeyen insanlar varsa Kar ama sen her şeyi görüntüyü bozuyorsun. Gel buraya. Al. Beni çok takip etmeyen varsa mesela benim bir tane daha kedim oldu. Normalde bilenler için iki tane kedim var. Leblebi ile Kar. Leblebi beyaz bir kedi. Galiba o da balkondadır. Onu sonra size gösteririm. Bir de Şivas eklendi. Şivas nerede Kar? Hı? Kar. Nerede Şivas? Söyle kızım. Şivas bunun aynı kedi tipi aslında. Cinsi aynı. Tamamen Kar'la aynı cins. Sadece o galiba bir tane daha mı cins var onun şeyine eklenen. Bilmiyorum ki. O bembeyaz bir kedi. Bembeyaz dedim de yani yine de grisi var ama daha çok beyaz bir kedi. Uzun tüylü, aynı Kar gibi. Gözleri mavi. Küçük daha yavru, erkek. Adı Şivas. Çok tatlı bir kedi. Geçen sene almıştık işte kocam dedi bana ben sana kedi hediye edeyim dedi. Benim kedi zaafım olduğu için normalde ikide duracaktık ama ben bir ara şeye merak sarmıştım kızlar. Pomerian köpekleri, köpeğe de sarılmıştım ama sonra yapamayacağımı anladım. Çünkü babamda köpek var. İkisi işte Pomerian var. Pomerian köpeği var.
Bir tanesini eve aldım, bakmaya çalıştım ama benim kediler kabul etmedi bir. Bir de çok aynı kediyle aynı kafa psikolojisi falan değil yani. Daha zor. Bir de yani kolay değil o kadar. O yüzden dedim ki boş ver dedim İlayda. Alırsan üçüncü bir kedi alırsın, orada da durarsın. Yani üçüncü bir kedi aldım ve artık bitti diye düşünüyorum. Çünkü dördüncüye yer yok yani bu evde. Yani öyle diyorum da aslında temizlik yönünden biraz zor sadece. Çünkü benim kedilerin hepsi uzun tüylü. Ben kısa tüylü kedi sevmiyorum. Ben uzun tüylü kedi seviyorum. O yüzden uğraşmayı da katlanıyorum, uğraşıyorum. Çünkü her yerde topçuklar bırakıyorlar. Tüy topçukları, yumakları bırakıyorlar. O da normal olarak yani biz nasıl saç döküyorsak onlar da tüy döküyorlar. Öyle yani. Sonra size onu bulursam gösteririm. Çünkü o genelde uyuyor. Ya odada ya koltuğun ya yatağın altında falan öyle. Evet kızlar, üzerimdeki üstü değiştirdim. Biraz tüylü olabilir, normal. Çünkü korsemi taktım ve öbür tişörtümle çok saçma gözüküyordu. Bakın korseyle vücudum <laughs> aşırı iyi değil mi ya? Uf. Yani şöyle baktığınızda çok iyi. Mükemmel hatta. Durun şu televizyonu kapatacağım. Kiralık Aşk bakıyorum gündüzleri kızlar. Bir de şu an sezon finali olduğu için her şey. Kiralık Aşk bakmaya karar verdim. Neyse kedimi göstereyim size. Ondan sonra mutfağı toparlayalım. Şivas gel buraya. Kaçma. Kaçtı kızlar, durun. Durun size balkonu da göstereyim en azından. Göster çıkmışken. Çünkü dışarı çıktı. Hello Kitty tokalarımı taktım. Normalde makyaj yaptığım tokalar. Balkonum bu şekil kızlar bu arada, koltuklarım. Burası iki kişilik gördüğünüz gibi. Öteki taraf bir kişilik. Burada da bir tane tek kişilik var. Dediğim masa bu. Bu masayı satmam lazım. Gitmesi lazım. Satılması lazım ki şurada yerim açılsın en azından. Çünkü bu yatak normalde şuraya gelecek. Bu kedilerin yatağı. Bu da benim antremin halısıydı ama bunu da muhtemelen satılığa koyarım ya da yıkattırırım, bilmem, bir yerde durur. Hangi kediyi gördü bir şey anlamadım. Bu aşağısı da komşumun şeyi. Leblebi hanım. Leblebi. Kızım nereye gidiyorsun kızım? Deli kız. Evet. Leblebi de böyle sıkıntımız var. Böyle. Kar. Ay. Yesinler seni. Kar. Evet. Herkesi gördünüz. Bir Şivas'ı gösteremedim size, durun. Sen de gideceksin Leblebi, ne yapıyorsun? Leblebi. İn aşağı. Kızlar buldum Şivas'ı. Selam aşkım. Şivas. Çok güzel benim oğluşum.
Oğluşum. Bu yeşil gözlü, mavi gözlü değişiyor. Gözleri güneşe göre değişiyor. Şivas. Temizlemem lazım göz kenarlarını. Hadi çıkacak mısın? Ha oğlum. Herkes yanıma geçiş oldu. Bu da benim koşu bandım bu arada. Öyle yani.
Basıp gittin. Sonra geri geldin. Biraz önce kalkıp bana bitti umurumda değil diyorsun. Sonra eve geliyorum buradasın. Doğru söylüyorsun. Güvenmiyorum. Biz beraber olmayı hak ediyoruz. Mutlu olmayı. Aramızdaki engel neyse. Söyle bana. Söyle bana sorun neyse ne olursa olsun çözelim.
Da. Serdar iyi. Esra, Defne. Anladım. Ne güzel. Ya bir dakika, bir sıkıntı bir şey yok. Yani öylesine. Tabii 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 gelirim. Gelirim. O zaman görüşmek üzere. Selamlar, saygılar. Hoşçakalın. Borç harç da yok. Sen merak etme.
Yasemin sabah sabah ne enerjin ya? Ne yapıyorsun? Bir an önce aile karşısında çıkmayı mı istiyorsun?
Kızlar şu an saat 6:17 geçiyor ve ben hazırlanmam lazım artık. Çünkü dışarı çıkacağım demiştim size. Sizinle de makyaj yapalım. Makyaj dedim de yani çok ağır bir makyaj yapmayacağım.
Şipşak bir şey yapacağım. İlk önce şöyle bir tane serum uygulayacağım. Essence markasının. Hiç yani aman aman bir şey değil. Ama yine de iyi. Ya bence su. Yani yarısından fazla su kesin yani. Şimdi pompası iyi çalışmıyor ya da pompayla uygulamayı da sevmiyorum. Yani pompasını bozdum ben. O yüzden şöyle koyuyorum. Hı. Bunun üzerine de şöyle nemlendiriyorum. Konuşamıyorum. Kendi kelimelerimi bulamıyorum. Sonra concealer'ımı, kapatıcımı alıyorum. Şöyle biraz koyuyorum. Geç kalacağız. Bir mağaza var. Oraya geçmem lazım ve kapanıyor. Erkenden kapanıyor. Kızlar bunu bazen böyle sürüyorum. Bazen elime sürüp de şey yapıyorum. Değişiyor. Kızlar kamerada sanki çok yoğun gözüküyor ama o kadar da yoğun değil. Sadece kamerada renkler birazcık daha yoğun gözüküyor hep. Yani misal bordo yaparsın. Bu taraf yoğun gözükmüyor çünkü ışık vurmuyor. Ama bu taraf ışık vurduğu için çok yoğun gözüküyor. Zaten o gidecek. Çabuk gidiyor. Hı. Geç kalacağız. Sinir oluyorum. Pudra bronzerımı koyuyorum. Too Faced'in çok güzel kızlar. Kızlar gelecek aya kadar dayanacağım. Ondan sonra geri Chanel fondötenimi geri alacağım. Chanel fondöteni çok güzel kızlar. Fondöten değil aslında. Benimkisi şunlardan. Bilenler bilir. Su bazlı olanlar çok güzel. Fransızcayı bilenler için Les Touches de Teint Les Beiges olarak yani çok güzel. Water Fresh çok güzel. Kızlar mükemmel. Bir de emin değilim ama galiba suya dayanıklılar.
Bu blush'u da benim annem verdi bunu bana. Lancome. Eski bir tane kullanmıyordu ama benim tenime çok uydu diye şey yapıyorum, yorumluyorum. Çok sevdim. Geri bulmam lazım bunu varsa yani hala Lancome'da. Çok güzel. Rengini çok sevdim. Çünkü mesela bende Too Faced'inki de var. Onu da süreceğim üzerine. Birazcık daha pembe. Bu da güzel oluyor. Ama normal tek onu sürdüğümde birazcık daha kötü duruyor. Böyle yapıyorum ki üstümden biraz alayım diye. Kızlar şimdi maskaramı süreyim sonra geri geleyim. Yoksa o çok uzun sürecek. Selam kızlar. Outfitimi bile göstermemiştim size. Durun size göstereyim. Böyle bir üst giydim. Aslında size şuraya koysam görürsünüz. Böyle bir üst giydim. Bu aslında takımı var Zara'nın. Nereye gideceğim? Heh. Böyle yani. Makyajım da şu şekil. Öyle yani. Kızlar ben yemek hazırladım bile. Aslında geç kaldık. Bakın saatler görmeyeceksiniz gibi. Saatler 9:30, o buçuk geçiyor yani. Çok geç kaldım. Aşırı aşırı. Çünkü dışarıda bayağı bir gezdik ettik. O yüzden fark etmedik zamanı. Kızlar patates sote ile fırında yoğurt soslu tavuk yaptım. Patates yaptım da ben aslında o kadar patates yememem lazım. Diyetisyen yasaklamıştı onu. Gittim patates yaptım yanına. Sıkıntılı. Ama canım aşırı patates sote istedi. O yüzden patates sote yaptım. Maalesef. Diyetisyenim Yasemin abla inşallah buralardan geçmezsin. Bunu görmezsin. Bunlar limonlu. Kızlar kocişle konuşuyordum, o yüzden açamadım. Şöyle salatamız var. Şöyle bol limonlu. Hatta şu akşam kuzenimle eşi gelecek. Kuzenimle kocanın bir işi var. Küçük bir işi var. Oraya gidecekler. Ondan sonra gelecekler. Biraz oturacak falan filan. Çeker miyim bilmiyorum. Çünkü ilk kez gerçekten birisi gelecek ve ilk kez yani ilk kez birisi gelecek derken yani yayında olsun diye.
Mis gibi. Şöyle, şöyle. Şimdi tabaklarımızı da hazırlayayım. Şunu götüreyim. Kızlar, bakın kim var? Kızlar, saat oldu 1:15 geçe, sabahın biri. Misafirlerim gitti. Bir şey var. Ay. Misafirlerim gitti. Kapanış yapmaya geldim. Biraz geç oldu saat. Normalde edit yapacaktım ama edit yapmaya zamanım olmadı. O yüzden sabah yapacağım. Güzel bir akşamdı. Oturduk, konuştuk, güldük, sohbet ettik. Şimdi de uyumaya gideceğim. Uyuma vakti artık. O yüzden sizi burada bırakıyorum. İnşallah yeni bir vlogda görüşmek üzere. İstediğiniz bir şeyler varsa vloglarda konuşmamı istediğim ya da göstermemi istediğim şeyler varsa mutlaka söyleyin. Bunu hiç aksatmayın. Yazmayı unutmayın. Beğeni ve abone olmayı hiç unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz kızlar. Chivas ile musmutlu gecelerinizi dileriz. Görüşürüz. Görüşürüz. Değil mi aşkım?